Selim abi hoş geldin.
Hoş bulduk Melih.
Nasılsın?
Gayet iyiyim, keyifler yerinde.
İkinci sezon üçüncü bölümündeyiz. Ve bu bölümde bakalım nasıl beni şaşırtacaksın diye merakla bekliyorum. Şu an üstündeki gömlek normal duruyor. Kıyafetlerin her şey normal duruyor. Acaba neyle şaşıracağım bu sefer?
<laughs> Var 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 bir şeylerimiz var bizim de. <laughs> Bu sefer nispeten daha az tanınmış oyuncularla yola çıktım. Fakat hikayemiz çok ilginç. Sadece hikayesi için bu oyuncuları seçtim. Hemen vereyim isimlerini. Gürcü Usta Ebralidze ile Sovyetler Birliği'nin tanınmış oyuncu, antrenör, yöneticisi Ragozin arasındaki çok büyük bir gafı inceleyeceğiz. Hatta o kadar ciddi bir gaf ki arama motoruna işte blunder, satrançta hatalar yazdığınız zaman bu Wikipedia girişlerinde bile direkt bu diyagram geliyor karşınıza. Kısa ama çok komik bir hikayesi de var. Keyif alacağınızı tahmin ediyorum. O yüzden gaf dendiği zaman bunu almadan edemedim. Çünkü izleyicilerimiz mutlaka fark etmişlerdir. Mesela bir önceki bölümü ele alalım. Bir önceki bölümde Marshall'ın gafı neredeydi? Tam aslında değil mi? Göstermek mümkün değil. Yani hikayesi enteresan olduğu için alıyoruz. Adamın hatası, gafı da Capablanca ile oynamak. <laughs>
<laughs> Satranca başlamak diyebilir miyiz? <laughs>
Adamın hatası, ciddi olmak gerekirse, yani at F altı ile başlayan e, hücumun başarısız e, olacağını öngörememesi adamın. Ama bir de böyle tek hamlelik işte mesela işte vezir boşa koyma, kale boşa koyma, mat uyuma gibi hani hakiki halis mulis gaflar var. Hani biraz ondan olacak, biraz ondan olacak. İlerleyen bölümlerde şimdi spoiler vermiyorum. Mesela satranç tahtasında hiç gaf barındırmayan ama sırf hikayesi için hani ikinci sezona seçtiğim ve favori bölüm olarak nitelendireceğim bir çalışmamız da olacak. Bu sefer halis mulis, hani çok ağır, ciddi, hani böyle internette yıldırım oyununda yapılmıştır bu ancak orada olabilir diyebileceğin bir hatayı ve sebeplerini seninle masaya yatıracağız. Ve bu hata bin dokuz yüz otuz yedi Tiflis'te düzenlenen bin dokuz yüz otuz yedi Sovyetler Birliği Şampiyonası'nda yapılıyor. Sovyetler Birliği dediğin turnuva işte dünya şampiyonluğunun biraz az zayıfı gibi o dönemler, zaten hepsi Sovyet olduğu için belli bir dönemden sonra hani Sovyetler Birliği şampiyonu olmakla dünya şampiyonu olmak hani üç aşağı beş yukarı eşdeğer. Mesela hani şöyle muhabbetler olabilir. Hani beş kere Sovyetler Birliği şampiyonu mu olmak istersin? Bir kere dünya şampiyonluğu unvanını mı almak istersin? Hani hangisi daha zor? Hangisi daha prestijli? Bunlar hakikaten hani tartışma konusu. Birçok kişi tabii ki ünvan der ama o kadar kuvvetli. Yani bir listelere bakıyorsun oynayanlara. Botvinnik, Smyslov, daha sonra işte Petrosyanlar, Taller, Spassky'ler falan geliyor ve hiç ünvanı taşıyamamış gene babalar geliyor. Hani turnuva da çok önemli bir turnuva. Seyirciler var. Herkesin gözü önünde kale boşa konacak.
Eyvah.
Şimdi hazırsanız başlayalım.
Melih, gördüğün üzere siyah kazanç vaziyette. Hem fili var. İki kanatta erlerin olduğu durumlarda filin ata karşı üstünlüğü barizdir. Her iki kanatta birden operasyon yapabildiği için hem kendi piyonlarını destekler hem geçeri ver uzaktan kontrol eder. Piyon da fazla zaten. E, Ragozin siyah, Gürcü Usta da Ebralidze beyaz. Benim tahminim bu turnuvayla ilgili ben biraz araştırma yaptım. E, tabii eski kaynaklardan bulmak çok zor oluyor. Fakat e, Sovyetler Birliği Şampiyonası genelde böyle birden fazla aşamayı geçerek geldiğim böyle işte yarı final, çeyrek final falan. Ama Tiflis'te oynandığı için belki Ebralidze de lokal oyuncu belki direkt girmiş olabilir. Çünkü hani Ebralidze'nin database'den oyunlarını incelediğimde nereden bu turnuvaya kalifiye olduğunu bulamadım. Zaten Ebralidze bu turnuvayı sonuncu tamamlıyor. Galibiyet dahi alamadan. Fakat ikinci tur eğer yanılmıyorsam yani turnuvanın başında oynanan bu oyun Ebralidze'ye çok büyük bir şans verecek. Hamle beyazda Gürcü oyuncu B üç ile kaleyi kovmuş. Ragozin güzel bir hamle yapıyor. Fileyi de oynuyor. Gel istersen kaleleri de değişelim. Nasılsa oyun sonu bana kolayca kazanç. Beyazlar kale D yedi oynamış ve şimdi siyahlar...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bu ne ya? Doğru mu notasyon? Kontrol ettiniz mi kardeşim? Bu kale C yedi oynamış.
Ama bence çok mantıklı, alınca fil D altı.
Fil D altı şah var, geri alacak. Aynı mantık.
Tabii ki çifte saldırı yani.
Yani kaleyi değişmeye çalışıyor.
Çok ben haklı.
Evet.
Ben <laughs> siyah haklı buluyorum şu an.
Ben gözlükle bakıyorum gene inanamıyorum abi. Böyle bir şey nasıl vuku bulmuş.
<laughs>
Kale C yedi oynuyor. Tamamen psikolojik aslında. Yani az önce kaleleri değişmek istedi file yedi ile. Hani taş istenirken taş istenmez şey vardır ya, şehir efsanesi aslında taş istenirken tabii ki taş istenir hesapladıysan. İnat ediyor fikrinde ve yani açmazı görmüyor.
Hı hı.
E şimdi aslında komedi başlıyor. Ebralidze düşünmeye başlıyor abi. Almıyor kaleyi, düşünüyor. Ve ne demiştim ben? Tiflis'te oynanıyor. Lokal oyuncuları. Seyirciler homurdanmaya başlıyor. Uğultu muğultu çıkıyor. Ragozin onu düşünemiyorum. Herhalde kaleyi boşa koyduğunu fark etti falan. Seyirciler Ebralidze, Ebralidze diye tempo tutmaya başlıyorlar falan. Ragozin iyice böyle stres altında falan. Ama Gürcü Usta rahatsız oluyor. Düşünmeye çalışıyor falan. Böyle eliyle böyle hani ya susun bırakın ne oluyor falan gibilerinden böyle bir el işareti falan yapıyor. Abi yok, kaleyi alamıyor adam. Düşünmeye devam ediyor falan. En son artık seyircilerden biri tutamıyor kendini. Arşil adı. Arşil Ebralidze. Arşil al artık şu kaleyi diye bağırıyor.
Hemen tabii görevliler falan adamı hani böyle paket yapıp dışarı atıyorlar falan. Ama adam bağırdığında Ebralidze de aynen şöyle yapmış. Dönmüş. Ya, amatör görüyoruz herhalde, acemi. Yani farkındayım herhalde diyor. Yani kaleye alınca işte şah çekip o da beni alıyor diye düşünüyor herhalde. Yani sus orada amatör acemi diye tersliyor seyirciyi. Sana mı soracağım lan diyor. Herif bu kadar şey olmuş. Ragozin'i düşünemiyorum abi orada.
İnanılmaz, <laughs> inanılmaz gerçekten. Ve sonra kaleyi almıyor değil mi?
Almıyor abi. Kalede beş oynuyor, kaçıyor, değişmiyor. Çünkü kaleleri değişmek kötü. Çünkü piyonları kontrol etmesi zor. Yani kaleleri değişirsen. Şimdi siz tabii yapın. Hadi tahtada bunu yapın bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Satranç üç yüz altmış beş. Oyna bakalım bu hamleyi. iki D tahtayı öyle koymak kolay. Şah çekti. Şahı geldi. Aldım. Bu konum kazanç.
Buna hesaplıyor aslında değil mi?
Tabii bunu hesaplıyor.
Aha.
Hani kaleler olursa mı daha iyi beraberlik şansım var? Burada mı daha iyi beraberlik şansım var diye.
Hı hı.
Ee, bir de seyirciyi azarlamış yani. Hakaret etmiş yani. Petzer. Hani <laughs> e, acemi demek şey demek değil mi?
Evet.
Böyle. Evet iki D tahta nerede abi? Yok değil mi? Gelmiyor değil mi bu? Buraya bakacaksın. Burada beyazlar kaleleri tutarak daha iyi şansının olduğuna inanıp kalede beş oynuyor. Şimdi senden e, şu sohbeti yapmak istiyorum oyunun devamına geçmeden önce. Bu neden oluyor? Satranç oyuncuları bunu arada bir yapıyor. Neden oluyor bu?
Aslında bu konuya biraz Anand Magnus maçında da, pardon Magnus Anand maçında da değinmiştik hatırlıyorsan.
Hı hı.
Gaflar serisinin birinci sezonun onuncu bölümünde işledik yanlış hatırlamıyorsam. Orada da Magnus bir hata yapıyordu, bir gaf yapıyordu. Anand normalde o taktiği hani bin kere karşılaşsa dokuz yüz doksan kere yapacak. Belki daha fazla yapacak.
dokuz yüz doksan dokuz kere yapacak.
Evet.
Evet.
Yani örneğin bizle oynuyor olsa kaçırma ihtimali var mı Anand'ın bu taktiği?
Herhalde yok demem. Evet.
Mümkün değil bence yani. Hani dokuz yüz doksan dokuz gerçekten minimum o da. Bence bin de olabilir yani.
Evet.
Ama Magnus Carlsen'le oynadığı için hani öyle bir bilinçaltımıza yerleşiyor ki artık hani bu oyuncu hata yapmaz diye bilincimizde duruyor. Ve o yüzden beyin onu algılamıyor. Bu kadar yüksek seviyede birisi kaleyi boşa koyabilir mi? Mümkün değil. İşte beynimiz bu yönde çalıştığı için satranç maçı esnasında onu algılamıyor ve bu hataya düşmüş oluyor.
Evet.
Aslında burada rakibin yani siyahların reaksiyonu da çok önemli. O da sonradan fark ediyordur muhtemelen.
Ki herhalde, herhalde evet.
E o fark ettiğinde eğer rakibin anlayabileceği bir reaksiyon gösterirse o zaman ne oluyor diyebilirsin.
Abi seyirciler alkış tutmuş, kaleye al diye bağırmış biri. Daha ne olacak artık?
Evet ama işte o hani sen sus acemi <laughs> dediğinden belli seyircileri dikkate almıyor. Zaten bu seviyede oyuncuların biliyorsun herkesin bir egosu oluyor.
Aynen, aynen.
Ve o ego da hani şey zannediyorlar ya kaleyi alınca berabere olacak falan diye öyle söylüyorlar zannediyorlar.
Evet.
O egosundan dolayı göremiyor onu. Ve aslında orada rakibin egosunu, rakibin gücü de ortaya çıkıyor ve hiçbir şekilde beyin onu algılamıyor. Ondan sonra kalede beş mi oynayıp hani maçı kaybediyor değil mi?
<laughs> Ee, tabii kaybedecek şimdi, devamı da çok enteresan ve komik.
Ben şöyle bir teorim vardı. Konum her hamlede değişiyor. Özellikle piyon hamlelerinde konumda ciddi değişiklikler oluyor ama mesela bir hamle önce mümkün olan taktik numara, motif diyelim, yeni bir hamle yapıldığında mümkün olmayabiliyor. Yani her hamle bir şeyi değiştiriyor. İyiye ya da kötüye, değil mi? Bir e, gelişim ya da gerileme oluyor, sebebiyet veriyor. Ama insan beyni genelde hep şey gibi, hani mevcut durumdaki tüm bu işte olanakları sanki oyunun sonuna kadar oradalarmış gibi, tutabilecekmiş gibi bazen böyle davranabiliyor. Bu mesela benim de başıma bazen geliyor. Mesela B yedi piyonum var, C altıya taş gelmiyor ama B piyonunu sürerek mesela çok güzel bir alan kazanma numarası yapabiliyorum. O an o beni o kadar büyülüyor, etkiliyor ki B beş sürüyorum. Aa, C altıya at zıplıyor bu sefer. Onu unutuyorum. Yani hamle oynadıktan hemen sonra saniyesi, hatta saate basarken yazarken fark ediyorum. Çok olmuştu. Hani küçük taş boşa koymuyorum ama ya diyorum ya şimdi at geliyordu Selim, ne yaptın ya? Hani o, o piyon atı tutuyordu. yedi sekiz önce hamle önce mesela kurguladığım defans mekanizmam başka bir şey elde edeceğim diye bozuluyor. O an o piyonun görevini unutuveriyorum mesela. Burada da sanki biraz öyle bir şey var. Hani adam az önce kale değişmek istedi. Kale değişirse kazanacağım diye düşünüyor. Onu inat ediyor. Yani değişeceğim o kaleyi diyor.
Evet.
Kale de yeni açmaz yaptı.
Hı hı.
Aslında fil D altı olurdu iki üç hamle önce.
Evet.
Orada o açmazı dikkate almıyor. Sonra dediğim psikolojik olay.
Evet. Aslında en son doğru bir noktaya daha değindin. Kale yeni fili açmazı aldı. Hani hesap yaparken belki de fileydi oynarken.
Evet.
Hani dedi ki kale bir yere gidecek. Belki böyle yanlış bir hesap metodu da kullanmış olabilir.
Evet. Evet.
Kale bir yere gidecek.
Evet. En kötü A yediyi C yediden tutarım.
Yani aynen. Ve kale D yediye bakıyor. Aa tamam, buna da kale C yedi fil D altı var. Tamam, ben kale C yedi her zaman oynayabiliyorum o zaman deyip belki de hani böyle bir yanlış metot kullanıp daha sonra daha çok bunu Dragan Solak da eğitimlerinde sitede bahsediyordum. Bu yarım hamle önde hesaplama olayı var aslında.
Evet.
Yani file yedi oynarken ve kale D yedi oynandığında aslında yarım hamle önde hesaplıyorsun. O yüzden kale D yediye geldiğinde de yarım hamle önde olduğu için tekrar hesap yapman gerekiyor. Anlatabildim mi?
Evet evet. Yarım hamle derler zaten.
Aha.
Aslında biz satrançta hamle dediğimiz olay bir beyaz bir siyah hareketidir.
Evet.
O bir hamledir.
Hı hı.
Notasyona düşün. Hani bir yazdığı zaman E dört E beş bir hamledir aslında.
Hı hı. Evet. Evet.
E dördü tekil olarak incelemek istersen ona asıl jargonda e, yarım hamle denir.
Evet.
Ama tabii böyle kullanılmaz.
Evet.
Kitaplarda da böyle kullanılmaz. Konuşurken de böyle kullanılmaz. Çünkü çirkin. Abi yarım hamle yaptım kötü çıktı denmez.
Evet.
Hamlem kötüydü dersin aslında.
Evet. Hes- hesap Aynen.
Ama teknik olarak dediğin doğru.
Hesap yaparken daha yakınsın. Çünkü normalde örnek veriyorum üç hamle hesaplayacaksın. Ama oynandıktan sonra iki buçuk hamle artık hesaplayacaksın.
Evet.
O yüzden iki buçuk hamle hesaplayan kişi daha avantajlı aslında hesap yaparken.
Hı hı.
Burada da aynı şey söz konusu olduğunu düşünüyorum.
Yani bu konumun benzeri, daha doğrusu bu hatanın benzeri mesela Kramnik'in bilgisayarla maçında da gelmişti galiba. Bir hamlede mat uyumuştu Kramnik. Müsaade etmişti mata. Mesela o Anand örneği, Anand Carlsen örneği biraz daha komplike. Çünkü orada bir işte bir işte ara hamleler var, bir işte şahın ata yaklaşamama durumu var.
Biraz daha uzun, evet. Hı hı.
Bu hani Çok bariz bir hata ve ben bu tarz e, gafları şu yüzden göstermek istiyorum. İnsanlara biraz da şevk vermek istiyorum. Yani birazcık da umut.
Evet, umut veriyorsun aslında.
Umut yani şunu demek istiyorum.
Bu oyuncular bile bu hataları yapabiliyor.
Aynen, aynen.
Yani siz korkmayın, bir vezir boşa koyduğunuz bir şey oldu diye.
Aynen.
Hepimiz bu yollardan geçtik ki bu seviyeye geldikten sonra bile böyle hatalar yapılabiliyor. O yüzden pes etmeden, yarılmadan sürekli çalışmaya devam etmek gerekiyor.
Ya Ragozin yani siyah taşlarla oynayan oyuncu bu oyunu kazanıyor ve ikinci oluyor. Levenfish birinci oluyor. Ragozin bin dokuz yüz otuz yedide Sovyetler Birliği ikincisi oluyor. Ebralidze de oyun kazanamadan sonuncu oluyor. O da artık onu e, satranç tanrıçası cezasını ağır kesiyor. Yani boştaki kaleyi almazsan bir de böyle yirmi küsur kişi falan oynuyorlar. Yani bir ay ajurneli majurneli bayağı büyük bir maraton. Yani Ragozin de yani kariyerli bir oyuncu o yılların. Fakat yaptığı hataya bak. Yani günümüzde de benzerleri var. Bu şu demek oluyor yani satranç mücadelesinde bu tekil hatalar herkes tarafından yapılabilir. Ha onların yapma ihtimali tabii ki çok daha düşük. Biz çok daha sık yapabiliyoruz işte oyuncu seviyesine göre ama imkansız diye bir olay yok. Yani garip görünümlü bir hamleyle karşılaştığınız zaman herhalde ilk şu yaklaşımı olması lazım. Rakibim hata yaptı, şimdi hesaplayıp bulacağım. Değil mi?
Evet.
Şey dersen olmaz. Ya bu adam herhalde hata yapmamıştır. Mesela Capablanca'yı düşün. Ya, ya Marshall bunu hesapladı, bu piyon fedası kabul edilmez deyip korksaydı o oyun olmayacaktı. Daha da kötüsü bölüm olmayacaktı abi. İkinci sezon ikinci bölüm.
<laughs> En önemlisi buydu bence.
Tabii boş ver. Böyle. Oyunu devam ettirelim. Çünkü oyunun sonu da çok, yani dedim yani satranç tanrıçası Kayısa inanışa göre. Şimdi bak kestiği cezaya bak. Çok güleceksin. Fil F altı oynuyor. At B beş. Kale C iki şah. Şah G üç. A altı sürmüş. Ragozin kazanıyor artık. Kalesi aktif. Ondan sonra piyon önde zaten. Kale D yedi şah. <laughs> Gülmeden kendimi alamıyorum ya. Şah E sekiz. Abi hamleyi tahmin et. En komik, en anlamlı, en manidar hamleyi beyaza oynat.
Kaleciydi. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Abi bir adam bu kadar körlüğe maruz kalır mı bu kadar kısa bir periyot içinde ya?
Müthiş. <laughs>
<laughs> Bitiyor.
Evet.
Ya ne diyeyim buna şimdi ben ya? Yani boştaki kaleyi almıyorsun. Aynı yerden şiş, aynı çaprazdan şişleyip kale kaybediyorsun.
<laughs> Evet. Aynı temayla değil mi?
Evet.
Ne fark etti? Şah H iki'deydi, G üçe geldi sadece. Tek fark bu.
Bir de siyah açmazdan çıktı, teşekkür etti.
<laughs> Evet.
Şey.
<laughs>
Yani bu gerçekten bence çok, nasıl diyelim, ilham verici bir hikaye aslında. Tabii yani çok eski bir hikaye ama mücadelenin içinde her şey mümkün aslında. Hani rating, ünvan, sıralama, puan, bunlardan bağımsız olarak sadece aslında taşlara konsantre olmalıyız. Hepimizin çıkarabileceği dersler var bu Ebralidze Ragozin hikayesinden. Sonra da diyorum ya işte bazı şeyler, küçük böyle olaylar Turnuvanın kaderini belirleyebiliyor. Çok rastlamışızdır böyle şeylere. Boştaki kaleyi almayan beyaz nagalip sonuncu bitiriyor. Tarihe geçiyor. Kötü olarak hani. Yani biz burada şimdi gülüp alay ediyoruz yani. Ama yani bu hediyeyi alan siyahlar da oradan yürüyüp başarılı bir turnuva geçiriyor. Yani alay ediyoruz derken tabii bunun çok komik yani bu aslında.
Evet.
Satranç trajikomedik aslında. Böyle bir gafımız da yaşandı tarihte.
Evet, bu en çok güldüğümüz <laughs> herhalde bölümlerden birisi oldu. Ama gerçekten bitirişte <laughs> söylediğin gibi şu an tahtaya bakınca tekrar gülesim geldi. Daha demin kaleyi almadı, şimdi gidip aynı temayla kalesini kaybetti.
E, aynı yerden aslında.
Aynı yerden bir de, evet, kesinlikle.
Evet.
Bu da çok güzel bir örnek oldu. Ama herhalde bölümün en kritik anı gözlüğü <laughs> büyük bir heyecanla takış anın oldu. Ben de diyorum gömlek normal, şapka yok, hani değişik bir şey yok yani. Bu, bu, bu bölüm yoksa sakin mi geçecek derken <laughs> bir anda gözlük fedası geldi.
<laughs> Ya şöyle, ben aslında gözlük takıyorum, ben de az derecede miyop var. Çok uzun süre çocukluğumda gözlük taktıktan sonra şimdi tabii canım takmak istemiyor ama bazı böyle kale boşa koymalarda, işte araba kullanırken, altyazı için falan böyle sinemalarda bazen takıyorum.
<laughs>
Yani dedim ki bu gözlüğümü eğer kullanmam gerekiyorsa hani en ağır gafta kullanmam gerek. Bu kale C yedi. Çünkü şimdi her bölüm kendi içinde özel. Ben mesela şöyle düşünmem. Hani sanatçı olur, şarkıları olur, eserleri olur. Hepsi benim çocuğum, hepsini işte eşdeğer tutarım. Hayır abi, bazı bölümler diğerlerinden öne çıkıyor. Ben bunu sadece bölümde de değil, kitapta da böyle, kendi oyunlarımda da böyle, her işte her bölümün konsepti ve işte etkisi farklı oluyor. Bu biraz daha eğitici, çok basit bir hata aslında. Hani izleyicilerimizin hepsi anında fark etti, ben eminim. Ama gördüğünüz gibi bu tip şeyler yaşanmış hikayeler yani bu tarihi bir olay. Demek ki fazla da büyütmemek lazım bazı şeyleri.
Kesinlikle. O yüzden dediğimiz gibi çalışmaya devam. Herkes yapabiliyor hataları. Evet, bu bölümü de bu şekilde sonlandıralım istersen.
Aynen.
Ve heyecanla dördüncü bölümü, yani daha doğrusu ikinci sezon dördüncü bölümünü heyecanla seyircilerimizle beraber ben de bekliyor olacağım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.